Yine olmayı en çok sevdiğimiz yerlerden birisindeyiz. Mantar toplamaya niyetle çıktık. Kestane topladık.
Kısmet.
Bu kadar kestane bulabildik ama bu bize yeter. Geçen hafta kamp dönüşü aldığımız biberlerimizi de koyduk ateşe hazır yakmışken. Birazdan şurada kahve demleyeceğim. Çikolatalı muz yapacağım közümüz oldukça. Suyumuz da orada kaynadı. Kenarda bekliyor. Ay duman girdi ağzıma. Yani kısacası bugün keyif yapıyoruz. Bugün hayattan çaldık. Şöyle bir yerdeyiz. Bence hak ettik.
Hak ediyoruz.